Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz. Ufak tefek işlerden dolayı. Şimdi uzun zamandır benzinle çalıştırmıyorum arabayı. İşe gideceğim. Önce bir şuradan bir şeye çevirek. Benzine çevirek bakalım. Marşta takılıyordu. Bir bakalım. Bakalım nasıl olacak. Bazen ilk basışta marş tık deyip kalıyor. Bir benzinden biraz deneyelim. Aynen çalıştı. Şimdi benzinden çalıştırdık da. Benzinden pek dengede çalışmıyor araba. Biraz sarsıntılı çalışıyor. Ayarı yok herhalde çok fazla. Vizeye giderken en son vize videosu attım, bilmiyorum. Sadece onda şey yaptıydım. Ne onun adı? O zaman şey yaptıydım. Diyemedim adını. Benzine çevirdiydim. Şimdi bakalım nasıl olacak. Biraz çalışsın, ısınsın. Bir dengelsin rolantası. Benzinle arada çalıştırmanın çok faydası var. Yani sispo diyemedim onu. Pistonları falan şöyle bir yağlıyor. Benzin biraz yağlı yakıt olduğu için hem yanması güzel oluyor hem de diyemedim adını. Biraz ateşlemeler falan, şeyler, bujilerin uçları falan bir yanıyor. Pistonun üstündeki kurumlar falan biraz yanıyor, güzel oluyor. Bakalım işe gidebileceğiz mi? Yolda biraz sarsıntılı çalışıyor ama çok gaz verdiğim zaman boğuyor benzinde. O neden yapıyor onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal ayar olmadığı için yapıyordur. Şimdilik şöyle bir gidelim bakalım. Telefonu koyacak bir yer yok. O yüzden videoyu durdurup durdurup devam edeceğiz.